Bugün yanımızda Çınar var. Yanımızda bir de fener var. Annemin telefonu da var. Üstü kırık. Ee, şimdi arkadaşlar bu videoyu ne yapacağız diye sorarsanız
Arkadaşlar sizden tek bir şey isteyeceğim.
abone olun, like atın.
Abone yoksa
Hiçbir şey olmaz. <laughs> Abone olsa sadece onu bekliyorum.
şaka.
Arkadaşlar yüz bin abone olmamıza destek ol olabilir misiniz?
Ve
Bakın. Bak feneri gözünüzde tutarım.
ve e, İnci Kerem iki bin
yirmi iki.
yirmi ikiyi takip etmeyi unutmayın.
Takip et dediğimiz abone olmada.
Like atın, bildirimleri de açın.
Kendimi şu an fenerle tokatlıyorum. Ama ben bunu böyle yapsam daha iyi. Arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar bugün
Kan. Dediğim beş dakika. Haydi o zaman ışık kapalı. Ha böyle daha iyi lan. Değil mi? Böyle biraz daha aydınlatıyor.
şu, ama şu burada sanki karıncalanmış gözüküyor.
Böyle.
İyi iyi.
Gel gel. Oturalım. Arkadaşlar dediğimiz gibi e, karanlık odada bir gün. O zaman Çınar oturmak sana koltuğu gösteriyor. Hadi. beş dakika geçeceğiz arkadaşlar. Ben neden bir gün dediysem Allah feneri kapattım. Arkadaşlar e, bir şey test ettik. E, bunun kapağını çıkartınca e, daha iyi gözüküyormuş. Bakın böyle biraz daha büyük değil mi Çınar?
Evet daha iyi.
Arkadaşlar toprak girişte e, karanlık odadan bir iki dakika hemen hemen çıkacağız yani on saniye. Yani benim odam.
Arkadaşlar üç dakika kaldı videonun bitmesine.
Nar. Belki biraz daha uzun sürebilir. Allah. Arkadaşlar alarm siz de duyabilirsiniz çünkü Çınar önceden duy ya, ayar, ay, ayarlamış. <laughs>
Millet seni göremiyor. Ha.
Arkadaşlar ben el tutuyorum bakın. Gözüküyor mu?
Gözüküyor gözüküyor.
Böyle tutayım full gözükeyim. Şimdi bunu burnuma takıyorum. <laughs> Fener nedense kapanıp kapanıp duruyor. Ay gitti. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar fener? Fener kafayı yedi.
iki dakika kaldı.
İki dakika. Allah. Fener şalterini attırdı.
Evet.
Aha. Ara sıra gidiyor arkadaşlar. Pili bitiyor herhalde. Bak yine gitti. Bakın. Bak kapalı kapalı duruyor bak. Sadece bastırıyor. Ha gitti. Heh. Bastırınca geliyor. Arkadaşlar beş dakika da olmayabilir de. Lan yarım elma gösteriyor. Yenmiş elma gibi gösteriyor. Bakın. Harbiden yenmiş elma. Kamera.
Hadi bir şeyler yapalım. Annenin telefonunu aç. Orası daha gözüküyor.
Arkadaşlar annemin telefonunu getirmiştim. Annemin telefonu kayıp.
Annene vermiş olmasın?
Burada. Oh.
Bir dakika kaldı.
Arkadaşlar şükürler olsun bir ışık geldi değil mi?
Sonunda geldi ya.
Bakayım mı? Kameraya. Bir dakika kalmış. Elimize. Ama arkadaşlar çok aydınlık değil mi?
Çok aydınlık.
altı yedi dakika falan da getirebiliriz.
<coughs> Oğlum beş dakika iyi ya.
Gözüm gitti.
Gözünü tutma, gözünü tutma. Arkadaşlar daha sonra Kamert, Kamert arkadaşımız sizin sorduğunuz sorulara cevap versin. Yorumlarını yazın ki o da cevap versin.
Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Ben bir dahaki videoda ee, Allah. Işık gitti.
beş dakika doldu arkadaşlar. Görüşürüz.
Dur dur kapatma dur. Arkadaşlar Allah. Allah. Ne ara beş dakika olduysa. Arkadaşlar video çekmiştik ama arkadaşlar merak etmeyin. Heh. Videolar devam edecek. Son gaz devam. Ay, şükürler olsun şu karanlıktan kurtulduk ya. O zaman arkadaşlar ee, ne diyelim? Şey diyelim. Ne diyelim? Bakın. Çınar kamerayı çevir.
Çevirdim.
Görüyorlar mı beni?
Kendim gözüktü.
Hadi dur. Kamerayı çevirmeyi mi biliyorum?
Çevirdim çevirdim ya.
Tamam ha. Haydi o zaman. Allah. Arkadaşlar yatağa çıkacağım, çıkamıyorum. Şimdi o zaman bay bay. Oh!